Evet, permütasyon konumuzun sıralama mevzusunda tekrarlı permütasyon yani tekrarlı sıralama olayını anlatacağız arkadaşlar. Bunun olayı şudur arkadaşlar. A B C sayılarını biz üç faktöriyel diye sıralamıştık hatırlarsanız. Ama bunlardan diyelim şöyle iki tanesi aynı olsun. Bunu kaç farklı sıralarsanız derse üç faktöriyel bölü iki faktöriyel yapıyoruz. Neden? Çünkü şu ikiler kendi aralarında herhangi bir sıralamaya girmeyeceği için tüm sıralamayı o ikilerin kendi arasındaki yer değişimine bölüyoruz arkadaşlar. Mesela A, A, A sayıları kendi arasında kaç farklı yer değiştirir? Bir farklı arkadaşlar, biliyorsunuz bunun sonucu bir çıkar. Bunu formülle yapacak olursam bakın üç faktöriyeli üç faktöriyele bölüyorum. Cevabımız bir çıkıyor arkadaşlar. Evet. Eser kelimesindeki harflerin yerleri değiştirerek dört harfli kaç kelime oluşur demiş. dört faktöriyel diye yer değiştiriyoruz bunu. dört faktöriyel kelime oluşuyor. Ama bir bakıyoruz iki tane E var. O zaman iki faktöriyele bölüyoruz arkadaşlar. Buradan da cevabımız on iki olarak bulunur. Kelebek kelimesinin harfleri yer değiştirerek yazılan yedi harfli anlamlı anlamsız kelimelerin kaç tanesinde bel ile biter demiş arkadaşlar sonu. Bunda da şöyle bir olay istemiş arkadaşlar. Evet, bu sonunda duracak arkadaşlar. Bunun yer değiştirmesi yok. O zaman şu dört tane adamımızı biz dört faktöriyel diye yer değiştiriyoruz. iki tane K var. iki faktöriyel, iki tane de E var. O da iki faktöriyel diye sonuçlanıyor arkadaşlar. Buradaki E ile buradaki E'lerin falan hiçbir önemi yok arkadaşlar. Böyle sabitlediğimiz şeyleri unutuyoruz. O sabitlediğimiz harfler orada kalıyor arkadaşlar. Buradan da yirmi dört bölü dörtten doğru cevabımız altı olarak bulunur. altı basamaklı sayıların rakamları yerleri değiştirerek kaç farklı altı basamaklı sayı yazılabilir? altı faktöriyel diye yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Burada önemli bir olay var. iki tane sıfırımız var, iki faktöriyel. iki tane dördümüz var, o da iki faktöriyel. Yalnız burada şöyle bir problem var. Sıfırın başa geldiği durumlar var arkadaşlar. Sıfırın başa geldiği durumları bizim atmamız lazım. Bunu bazıları şöyle çözer. Tüm durumları bulup e, sıfırla başlayanları çıkartalım filan derler. Biz öyle yapmayacağız arkadaşlar. Biz şöyle basit bir şey yapacağız bakın. Burada altı tane adamımız var. Bu altı adamdan iki tanesi sıfır. Yani altıda iki sıfırın başa gelme ihtimali var. O zaman bunun olmama ihtimali dört bölü altı arkadaşlar. Yani bu sonuçlarımızın dört bölü altı ihtimalle sıfır başa gelmeyecek. Burayı hesaplayalım. altı çarpı beş faktöriyel diyelim. Şurayı da dört çarpı altı diyelim alt tarafı. Şurada da bir dördümüz var. dörtler sadeleşti. Bu sadeleşti ve yüz yirmi beş faktöriyel kaldı. yedi basamak sayının rakamları yer değiştirerek yedi basamaklı kaç farklı tek sayı yazılır demiş arkadaşlar. Tek sayı dediğine göre sonda bir olacak. Sonda üç olacak arkadaşlar. Sonda bir olan durumlara bakalım. Geriye kalanları şöyle yazıyorum. sıfır, sıfır, iki, üç, üç. Burada da geriye kalan durumları hemen yazalım. bir, sıfır, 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 iki ve üç. Bu sabitlediğimiz adamları unutuyoruz. Bunlar yok. Hangi üç falan değil yani. Hangi bir falan değil. Bunları unuttuk direkt. Şuradaki kalan altı tane adamı sıralıyorum. altı faktöriyel. Tekrarlayanlar var mı? üç tane sıfır var. iki tane de üç var.
Sıfırın başa geldiği ihtimallerden kurtulmam lazım. Burada altıda üç sıfır başa gelir. altıda üçte sıfır başa gelemez. O zaman burayı altı bölü üç ile çarpıyorum. Burayı yer değiştiriyorum. altı faktöriyel. üç tane sıfırım var. üç faktöriyel. Başka tekrarlayanım yok. Burada altıda üç ihtimal yine sıfır başa gelebilir. altıda üç ihtimalle gelmez arkadaşlar. Bu işlemi yaptığımızda şuradan yedi yüz yirmi gelecek. Çarpı üç. Alt tarafı altı, iki, altı. Şuradan yedi yüz yirmi, üç ve buradan altı çarpı altı gelecek. Evet, şurası sadeleşir yüz yirmi, yirmi. Şöyle yirmi kalır burada ve buradan altmış gelir. Burayı sadeleştirelim. otuz altı, yetmiş iki, on, otuz. Buradan da otuz gelir. Topladığımızda doksan olarak buluruz cevabımızı. Evet, yedi basamaklı sayılar yazılacakmış. Rakamların yerleri değiştirerek kaç farklı çift sayı yazılır? Çift sayı dediğine göre arkadaşlar sonda sıfır olabilir. Sona sıfırı koyacağız. Sonda iki olabilir. Ve sonda altı olabilir. Bu ihtimallerin hepsini değerlendiriyorum. sıfırı koyduğumuzda sona şuraya elimizde bunlar kalır. ikiyi koyduğumuzda sıfır, sıfır, otuz beş, altmış altı kalır. Ve altıyı sona koyduğumuzda bize iki yüz, üç yüz elli altı şurası kalır. Evet. Bunları yer değiştiriyorum. altı faktöriyel bölü iki tane altı var. iki faktöriyel. Sıfırın başa gelme ihtimali bu altı sayıda bir ihtimal. Bize kalan altıda beş ihtimal. altıda beş sıfır başa gelmez arkadaşlar. Burada altı faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel diye şu tekrarlayanlarımızı böldük. altıda iki ihtimal sıfır başta olur. altıda dört ihtimal olmaz. Burası altı faktöriyel bölü iki tane tekrarlayanım var. iki faktöriyel. Yine altıda iki ihtimal sıfır başta ve dört bölü altı ihtimalle de olmaz arkadaşlar. Evet. Burada vakit kaybetmeyelim. Bu ifadelerin hepsini toplayacağız. Şuradaki sonuçları hesaplayıp doğru cevabı bulacağız arkadaşlar.